Selamlar sevgili dostlarım. Tekrardan bir mini futbol videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ufak bir şey söylemek istiyorum. 1000 abone olduğumuzda abonelere özel 1000 TL'lik bir <clears throat> çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Hadi hızlıdan geçelim oyunumuza. Bu arada Brawl Stars gibi diğer oyunlarda oynamayı düşünüyorum. Dün birkaç işim vardı önemli. Onları hallettim. Ondan dolayı 2 gündür video atamıyorum. Bunun farkındayım. Lütfen kusura bakmayın sevgili dostlarım. Yani yoğunum şu sıralar. Hem bayram da geliyor. Hızlıca şöyle başlayalım. Görevlerimiz ne diyor? 3 başarı al. Sevinç kuşağın. 3 oyuncu yükselt. Bak bu olur. Sana yükselt. Şu 1. Şu 2. Şu 3. Yükselttik oyuncularımızı. Yeni bir sevinç kuşan. Kuşanalım hocam. Hemen hızlı hızlı kuşanalım. 2 Challengers Cups oyna. Challengers Cups ne abi? Ha bu. Tamam oynarım. Ama önce bir dükkana gidelim. Bir günlük fırsatlarımıza bir girelim. Ne? Ben yanlış mı görüyorum abi? 493 ücretsiz altın gelmiş. Defansta Esteban. Defansta Esteban 7000 istiyor Esteban için. Kamara için kaç istiyor abi? 2700. Ne oldu abi bu oyuna ya? Bu altınlar niye bu kadar pahalandı? Ücretsiz ödüller de aynı duruyor. Millet nasıl alacak ki peki? Allah Allah, millet nasıl alacak abi?
Aa, Esteban zaten bende varmış. Mesela Lili 2 sever. Top kapması 35. Bizimki bir level, top kapması 33. Esteban'ı alsak mı ki ya abi? Şu an kararsızlıkta kaldım sevgili dostlarım. Bir de orta sahaya bakmak istiyorum. Abi bu ne ya? Şu oyuncuyu alacağız artık ya mecbur. Dükkan. Şu Esteban'ı mecbur alacağız abi. Kamara hadi neyse de Esteban'ı mecbur alacağız. Paralardan 240 TL'ymiş 300 binlik. Aşırı pahalı ya. Ne satıyorlarsa abi böyle. Hemen Esteban'ı yükseltelim abi. Özür dilerim, defanstaydı. Esteban'ın özellikleri kötü. Keşke direkt yükselmeseydim olduğu gibi. Pavel'den de kötü Esteban'ınki. Dubov'dan da kötü. Ha, bizim çocuktan da kötü. Aslında şunu Kamara yükseltsem mi ki ya? Ya şöyle düşünün. Mesela şu an şuna bakın mesela. Jinuk'un 3. seviyesinde orta sahada şut, pas, deparları böyleyken, tamam mı arkadaşlar? Goldie de böyle. Aslında Goldie de yükseltilebilir ama seviyeleri çok düşük kalacak. Bunlar biriksin, hepsini öyle yükselteyim. Ve bu arada bu günlük fırsatları niçin böyle yapmışlar hiç anlamış değilim. Aşırı derecede pahalı olmuş. Yani çok saçma olmuş. Hiç beğenmedim. Şu ücretsiz ödülleri benim tekrardan almam lazım izleyip. Gelin şu Wolf Stadium'da bir görevim vardı. Şu görevimi tamamlayalım sevgili dostlarım. Blaze.
Bu ne abi? Bir açıklayabilir mi yani? Bot mu bu? Ne? Zaten bir pasta adamımın üzerine gitse var ya, kafamı kıracağım kafamı. Oğlum bu adamlar niye bu kadar hızlı koşuyor? Lan bak. Abi çok hızlı koşuyor ya. Demir aslanım benim, uzaktan attı bir tane. Buna bir tane daha atmamız lazım. Şu an kimse kazanmıyor maçı arkadaşlar. Şu an kimse kazanmıyor çünkü bir sıfırlık bir fark kapanabilen bir fark. Hemen kapanır. Dikkatli olmamız lazım beyler. Oğlum düşmana girer gibi giriyorsun ya. Peki bu niye faul değil abi? Ben en son bu oyunda <laughs> serbest vuruş kullandığımda Alex <laughs> bizdeydi ama hadi olsun. Uy, bu nasıl bir paslaşma? Bu nasıl bir paslaşma? Aslanlarım benim. İşte rakibi böyle darmadağın ederiz. Ben bunun bot olduğunu düşünüyorum dostlar. Tamam mı? Çünkü benden hemen hemen aynı güçte olan bir adam bu kadar hızlı koşamaz oyuncular abi. Bu kadar hızlı koşamaz ya. Şunu yakalayamıyorum ya. Bak arkadan koşan adama fark atıyor. Fark fark. Yakalayamıyorum abi. Olmadı ya. Serbest vuruşta kullanamadık.
Çok şükür kazanabildik 2-0 ya. Aşırı zorladı beni abi. Nice. Şimdi sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.